Tuhaf teorileri olan bir paleontolog olan doktor, mümkün ve bunu reddedilen bir mağaradan bir fosille kanıtlıyor. Onları salıyla süren şekerci dükkanı sahibi Will Stanton ile birlikte araştırmaya giderler. Mağara, güçlü takyon enerjisine sahip güçlü kristallerle kaplıdır ve Marshall onu etkinleştirdiğinde yaptığı dönüştürücü, onları reddedilmiş bir çorak araziye taşıyor. Bu çöl çorak arazisinde, Tsaşka adlı bir insan primatını bir çift hayduttan kurtarırlar ve o da onlara katılır, kendilerine doğru gelen büyük bir Tyrannosaurus'tan kaçarlar, bir mağaraya saklanırlar ve orada uyurlar. Marshall, vadinin sonundaki harabelerin kenarında yardıma ihtiyacı olan kertenkele adam Enoch'tan sabah telepatik bir mesaj alır. Marshall ve arkadaşları oraya varır ve onları kabilesinden sürüldüğünü bildiren ve onların yardımıyla lider Zaram'ın dünyayı fethetmesini engellemeye çalışan Anok'a götüren ölümcül bir kertenkele adam ordusuyla karşılaşır. Daha sonra vahşi doğaya giderler ve bir Tyrannosaurus ile karşılaşan Komposkantus'u, Velociraptorları ve aç bir dişi Allosaurus'u çeken bir dondurma makinesi bulurlar. İki dev, insanların peşinden koşmaya karar verir ve bir kovalamacanın ardından Marshall, Allosaurus'a bir sıvı nitrojen kabı fırlatarak patlamasına neden olur ve dönüştürücüsünü vücudundan alır. Ancak bir Paternodon tarafından onlardan kaçırılır, dönüştürücüyü yumurta dolu yuvadan alırlar ve ekip kertenkele yumurtalarını ararken rahatlarken Holly onu kullanır, ancak yakalanır ve ona Nok'un onlara yalan söylediğini ve dünyayı kendisinin fethetmeye çalıştığını söyleyen lider Zaram'a getirilir. Marshall ve Stanton, başarılı ve başarılı bir kadın olan Tsaşka ile birlikte onu kurtarmaya gelir. Mücadele, huysuz olarak bilinen Tyrannosaurus'u cezbeder ve Marshall, sonunda karnı tarafından yutulduğu ancak hayatta kaldığı bir düelloda onunla savaşır. Tyrannosaurus onunla arkadaş olur ve birlikte kertenkele adam ordusuna giderler ve onları yenerler ve ardından kristal bir kapıdan Enoch'un odasına giderler, onunla savaşırlar ve küreye girebileceği kristal kristali kırarlar, ancak Holly'nin küreye dönebilecekleri başka bir kristali vardır, ancak Will, Enoch'un dünyaya ulaşmasını engellemek için kayıp dünyada kalmaya karar verir. Filmin sonunda, yıllar sonra yeni bir kitap yayınlayan Doktor Marshall, Matt Lauer'in Holly'nin getirdiği yumurtayla ilgili gösterisine tekrar davet edilir ve sonunda yumurtanın bir dinozor yumurtası olmadığı ortaya çıkar.